Oh, all of the bitches exotic, cars robotic, we go retarded. Hop in the foreign, don't need the top. When I get home, I need the top. Louis Vuitton when I leave the house. She got an ass and I grease them out. She wanna twerk when I leave the house. Gucci the belt and don't leave it out. Yeah, I got standards. Ooh, diamond near Flanders. Ooh, ooh, Kool-Aid jammer. Uh, cookie pack on camera. Yeah, yeah. I got standards. Uh, diamond near Flanders. Ooh, yeah. Kool-Aid jammer. Uh, cookie back on camera. Yeah, yeah.
Çok parlıyorsun lan, ilk defa beyazsın. Ee, <laughs> on ikinci sınıfta, hatta on ikinci sınıfın başlarında okula gidiyorduk. Ben böyle o zaman öğrenmiştim bu Boğaz yarışını, sana demiştim. Bu sene olmasa da seneye gideceğim dedim. Hatırlamazsın, sen hatırlamazsın. Benim ama aklımda neredeyse iki sene oluyor bak. Bir buçuk sene geçmiştir. Neyi?
Yani Kerim mükemmel yüzer. Balık gibi. Benim kuzenim de yüzdürüyor inşallah.
Ankara'ya götürdük. Hiç inancımız yoktu. Kötü yüzmüştü.
Vallahi ya.
Ama seni izliyorduk oğlum.
Ya. Ya.
Yani verebileceğimiz maksimum desteği verdiğimizi düşünüyorum ben.
Yukarıdaydı.
Yarın T R T Spor'dan da izlerim. <laughs> Yani inşallah tek dediğim Boğaz'ı hayırlısıyla geçmesi.
İnşallah yarın boğulmaz.
Galiba şu ana kadar Kerim'in dediğine göre bir tane adam kalp krizinden ölmüş.
Gel sen de sen. Bu manitasından ayrıldı. Bu <laughs> Yavuklusu da geri döndü.
Geri barışıyor.
Ben yine yüzüyorum.
Hadi yürü.
İyi ailecek
Hadi görüşürüz. Sen güzel hadi. Hadi görüşürüz. <laughs> Oğlumuz büyüdü ya.
I fuck a knock off a bonnet. I had to get it, I want it, honest, yeah. Oh, private jet, Nike tech, she up next. When you a boss, don't take a loss, count up a check. Soul plate, never late, go on dates. When you get up, they hate. Uh, diamonds, they drip like a lake. Uh, I leave a ten, K flip a eight, nigga, I skate. Uh, nigga, I got standards. Uh, Diamond near Flanders, oh yeah, Kool-Aid jammer, uh, cookie pack on camera, yeah, yeah. I got standards, uh, Diamond near Flanders, oh yeah, Kool-Aid jammer.
Evet Batuhan Atı, nereden yüzmemiz gerekiyor?
Sigarayla çekmeyelim.
Evet, buradan al, buradan al.
Evet buradan abi.
Kameradan al.
Evet.
Başlattın mı hocam?
Evet başlattım.
Kanlıca'dan Kuruçeşme'ye doğru yapacağımız olan bir e, yarıştan başlayarak.
Şu anda Kuruçeşme'deyiz değil mi hocam?
Evet.
Şu anda Kuruçeşme'deyiz.
Şu an Kuruçeşme'deyiz. Ama Kanlıca'dan Kuruçeşme'ye yapıyoruz yarışı.
Şu an Kuruçeşme'deyiz. Evet. Şu anda aslında biz varış noktasındayız. Başlangıç noktasında değiliz.
Vardı.
Evet. Şu arkanızda görmüş olduğunuz vapurlarla beraber Kanlıca'ya doğru bir yola çıkacağız.
Birazdan.
Kanlıca'dan saat onda yarışımız başlayacak.
Güzel bir gün. Bitiş noktasını gösterelim şöyle. Şurası ikinci köprü, birinci köprüyü görüyorsunuz ileride. O köprünün diğer tarafından geleceğiz.
Contribution of the Istanbul Metropolitan Municipality, in addition to six public and private institutions, with the support of non-governmental organizations.
Bozol.
Evet Yunus Bey, yorumunuzu alalım.
Bozol nerede?
Vallahi hayat çok güzel. Böyle bir ortamda yaşadık. Bir şeyler yaptık. Yüzdük, bir sıfır üç yüzdük, bir otuz yüzmüştük bir önceki yarışta. Ee, farklı talihsizlikler geldi başımıza.
Bu sefer farklı olan şey neydi?
Ama bugün
Evet, Kerim Bey sizin.
Açık mı ya?
Açık açık sizdeyiz.
Vallahi çok iyiydi.
Wow.
Yunus'a tutundum.
<laughs>
Su yuttum, onun dışında çok iyi geldi. O kadar.
Evet Batuhan Bey, sizin yorumunuzu alalım.
Kardeşim bunda artık şaşırılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum yani. Ee, bizim için zor bir yarış değil bu yarış. Tamam, ben işte çoluk çocuğu getirdim. Yüzdürdük. Azıcık şapırdattık bunları.
Hayda.
Doğru yolu gösterdim bir nebze geçen seneye göre. En azından öyle olduğunu düşünüyorum. Geçen sene Yunus kardeşimiz bize e, iki köprü birden göstermişti.
<laughs>
Bu sefer sadece bir köprü gördük ve e, yaklaşık yarım saat erken çıktık. Diyeceklerim bu kadar yani.
Tebrik ederim hepinizi. Güzel yarıştı.
Kılavuzu karga olanın burnu boktan kurtulmaz.